Lideri, saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Gemoloji Laboratuvarı ve Ayar Evi'nin resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan, Kahramanmaraşlı hemşerilerimizle böyle güzel bir vesileyle tekrar bir araya gelmekten, onlarla buluşmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kahramanmaraş tarihiyle, kültürüyle ve sanayisiyle, kısacası barındırdığı potansiyeliyle bizim gönlümüzde emin olun çok müstesna bir yere sahip. Bu diyar Maraş bize mezar olmadan düşmana gülizar olmaz diyerek kurtuluş mücadelesinde destan yazanların diyarı. Bunun bilincinde olarak ülkemizin her köşesini olduğu gibi bu kadim toprakları da üretim ve istihdamın dinamosu olacak yatırımlarla buluşturuyoruz. Geçtiğimiz yıl Eylül ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretleri vesilesiyle bir araya gelmiş ve yüz beş eserin toplu açılışını gerçekleştirmiştik. Bunlardan biri de malumunuz şu an önünde bulunduğumuz bakanlığımızın destekleriyle kurulan Kahramanmaraş Altınşehir Kuyumculuk İhtisas, resmi adıyla Küçük Sanayi Sitesi, ama aslında hiç küçük bir sanayi sitesi değil, dev sanayi sitesinin açılışıydı. Bu projeyle yetersiz imkanlarla üretim yapmaya çalışan firmalarımızın üretim koşullarını iyileştirerek rekabet güçlerini arttırmış olduk. Şu anda yaklaşık altı bin kişiye istihdam sağlayan sanayi sitesi tam kapasiteyle çalıştığında biraz önce başkanımızla görüştük. Özellikle ihracat bağlantıları ile ilgili e, görüşmeleri devam ediyor. Tam kapasiteye çıktığında sekiz bin hatta on bin vatandaşımıza bir çatı altında çalışma imkanı sunabilecek. Altın işlemeciliğinde ülkemizin en modern entegre üretim merkezlerinden biri olan kümelenme anlayışıyla kurduğumuz bu sanayi sitesinde birlikte hareket etme ve tecrübe paylaşımının üretimde verimliliğin yakalanmasını hedefliyoruz. Ayrıca üniversite, meslek yüksekokulu ve meslek liselerinde öğrenim gören öğrencilere staj imkanı bu alanda sunarak iş gücünü de burada yerinde yetiştirmiş olacağız. Bildiğiniz gibi bölgesel kalkınma anlayışıyla her bir şehrimizin potansiyelini doğru tespit edebilmek amacıyla sizlerle istişareler yürütüyoruz. Daha sonra bu potansiyeli harekete geçirecek projeleri bakanlık olarak ulusal ve uluslararası kaynakları kullanarak geliştiriyor ve uygulamaya alıyoruz.
Kahramanmaraş'ın altın ve mücevher imalatı konusunda çok büyük bir bilgi birikimi, önemli bir tecrübesi var. İstihdama katkısı ve işleme kapasitesi anlamında İstanbul'dan sonraki Türkiye'deki ikinci şehrimiz Kahramanmaraş. Sektörün bu tecrübesini daha da rekabetçi hale getirmek, daha da ileriye taşıyabilmek için iki hususa ihtiyacımız olduğunu gördük. Bunların ilki teknolojik gelişmelere ayak uydurabilmek, diğeri ise uluslararası standartlara uygun nihai ürünleri ortaya koyabilmek. Bunun için de biz bakanlık olarak kolları sıvadık. Önce şehrimiz, sonra ülkemiz için küresel değer üretecek bir altın ve mücevher imalat ekosistemini inşa etmemize katkı sağlayacak yeni bir yatırımı daha şehrimizde tamamladık. Ekosistem açısından oldukça değerli bir aktör olacak Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Sanayi Sitesi Gemoloji ve Ayar Laboratuvarı'nın açılışı vesilesiyle, işte bu proje vesilesiyle sizlerin huzurlarınızdayız. Değerli misafirler, saygıdeğer katılımcılar, dünya mücevher piyasasında on senedir düzenli olarak pazar payını yükseltebilen iki ülke mevcut. Bunlardan bir tanesi Çin, diğeri ise Türkiye. Yüzyıllar boyunca Anadolu coğrafyasındaki medeniyetlerin de parçası olan mücevher kültürü ülkemiz ekonomisinde de oldukça önemli bir yer tutuyor. Türkiye büyüklük açısından Hindistan, Çin, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile birlikte dünyanın en büyük beş pazarından bir tanesi. Hamdolsun gerçekleştirdiğimiz yatırımlarla bugün üretici ve ihracatçı olarak da Çin, Hindistan ve İtalya ile rekabet eden bir ülke konumuna geldik. Bakınız, ülkemizin kat, e, kanıtlanmış altın rezervi e, bakımından dünyada on ikinci sırada olduğunu biliyoruz. Ancak bu potansiyele rağmen bu ülkede iki binli yıllara kadar neredeyse kayıtlara geçmiş doğrudan altın üretimi hiç yok. Geçtiğimiz yılsa pandemiye rağmen ülkemizde tam otuz dokuz ton altın ürettik. Yani artık madenlerimizi de kullanmaya başladık. Mücevher ihracatımız altı nokta sekiz milyar doları aştık. Bunda dahilde işleme rejimini ve serbest bölgelerimizi de dahil edersek aslında mücevher ihracatımız şu anda on bir milyar doları yakalamış durumda.
Tabii burada asıl iş çıkarılan madenin işlenmesi ve katma değerli nihai ürüne dönüştürülebilmesi. Biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak altın ve mücevher imalat ve ihracatında da Kahramanmaraş'ı dünyada söz sahibi bir merkez yapmak için yola çıkmıştık. Dolayısıyla sadece bir sanayi sitesi kurup sadece üreticilerimizi buraya toplayıp bırakmadık. Biliyorsunuz kuyumculuk sektöründe tasarım, ürün yaşam döngüsündeki en önemli alanlardan bir tanesi. Kahramanmaraş'ta geleneksel el tasarımı kuyumculuk nesilden nesile aktarılmış önemli bir zanaat. Ancak bu geleneksel olarak sahip olduğumuz üstünlük modern teknolojilerin sağladığı imkanlarla karşılaşınca rekabet gücünü elbette kaybetme riskiyle karşı karşıyaydı. Bu doğrultuda öncelikle Kalkınma Ajansımızın desteğiyle Sütçü İmam Üniversitesi bünyesinde bir tasarım ve üç boyutlu modelleme merkezi kurduk. Daha sonra Avrupa Birliği ile finansman sağladığımız Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında Kahramanmaraş Altın ve Mücevher Merkezi projesini başlattık ve Kahramanmaraş Kuyumcular Odası, Sütçü İmam Üniversitesi, Ticaret ve Sanayi Odası ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımızın işbirliğinde geliştirdiğimiz bu projeye Avrupa Birliği ile beraber yaklaşık üç buçuk milyon avro kaynak sağladık. Bu projeyle de mevcut tasarım ve üç boyutlu modelleme merkezini makine, ekipman, bilgisayar ve yazılım altyapısını geliştirerek daha ileri teknolojili kabiliyetlere sahip bir tasarım merkezine dönüştürmüş olduk. Bu proje sayesinde özgün tasarımlar yapmaya ve bu tasarımları nihai ürüne dönüştürmeye olanak sağlayacak teknolojileri artık Kahramanmaraş'ımıza kazandırdık. Artık firmalarımız burada tasarımlarına ilişkin modelleri çok daha kısa sürede, çok daha farklı çeşitlerde, çok daha az maliyetle ve çok daha güvenli bir şekilde üretebilecekler. İşte bugün açılışını yaptığımız bir diğer eser olan Gemoloji Laboratuvarı ve Ayar Evi de geliştirmeye çalıştığımız bu mücevher ekosistemine değer katacak yeni bir halka olarak karşımızda duruyor. Gemoloji Laboratuvarı'nda hassas, akredite ve yüksek teknolojili aletlerle altın ve mücevher değerleme hizmetleri verilecek. Böylece değerli taşların uluslararası normlara göre sertifika alabilmesini sağlayarak firmalarımızın yine burada rekabet güçlerini arttırmış olacağız. Artık altın ve değerli taşlarla ilgili her türlü işlem Kahramanmaraş'ta gerçekleştirilebilecek.
Kalifikasyon ve sertifika hizmetlerini yurt dışından temin etmek zorunda kalan KOBİ'lerimiz hem zamandan hem de paradan bu vesileyle tasarruf etmiş olacaklar. Yine açtığımız ayar evinde ise üretim süreçlerinin başından sonuna kadar kontrolünü sağlayıp düşük ayarlı ürünlerin piyasaya çıkması önlenecek, olası müşteri mağduriyetlerinin de bu manada önüne geçilecek. Artık vatandaşlarımız şunu bilecek: eğer ben Maraş'tan altın alıyorsam, eğer ben Maraş'tan mücevher al- alıyorsam ben bu ürüne güvenebileceğim, ayarının tam olduğuna inanabileceğim. Tabii bu projenin yapılmış olması işimizin bittiği anlamına da gelmiyor. Biz kurulan bu altyapıları idame ettirebilmenin en az projeyi yapmak kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Bu yüzden desteklediğimiz projelerin atıl kalmaması, hatta başarılarının artarak devam etmesi son derece önemli. Bu konuda yararlanıcılarımıza önemli sorumluluklar düşüyor. Proje paydaşlarımızın bu sorumlulukları da yerine getireceklerine yürekten inanıyorum. Çünkü zaman zaman Anadolu'da yaptığımız projelerde sürdürülebilirlik sıkıntıları çekiyoruz. Zaman zaman burada kurduğumuz işletmeler, yapılar gerek işletme sermayesi anlamında gerek insan unsuru anlamında sorun yaşayabiliyorlar. İnşallah burada bütün paydaşların sahip çıkmasıyla beraber bu kurduğumuz altyapıları sadece Maraş için değil, tüm Türkiye için kullanılan altyapılar halinde işletmemiz gerekiyor. Değerli misafirler, bir yandan girişimciliğin desteklenmesi, diğer yandan kritik teknolojilerin yerli ve milli imkanlarla üretilmesi, buna paralel olarak da dijital dönüşüm için tüm imkanlarımızı şu anda Türkiye'de seferber etmiş durumdayız. Türk müteşebbislerinin olmadığı kıta, Türk ürünlerinin girmediği pazar dünyada neredeyse hiç kalmadı. Diğer taraftan ülkemize gelen doğrudan yatırımlarla Avrupa'nın en fazla doğrudan yapı-, yatırım yapılan ülkelerinden bir tanesi konumundayız. Yatırım, üretim, istihdam ve ihracat üzerine kurguladığımız yeni ekonomi modelimizle yolumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Bu noktada tüm şehirlerimizin ülke ekonomisine azami oranda katkı sunması elbette çok büyük önem arz ediyor. İnşallah altın mücevher imalat ve ihracatında dünyada bundan sonraki söz sahibi şehirlerden bir tanesi Kahramanmaraş olacak. Şu an içerisinde yer aldığımız ve ülkemizin en önemli üretim tesislerinden biri olan Kahramanmaraş Altınşehir Sanayi Sitemiz bu desteklerle birlikte e, çok daha iyi konuma gelecek.
Bu kurduğumuz bu tesis şu anda alanında dünyadaki en büyük entegre tesis. Biz şimdi yeni yaptığımız yatırımlarla bu girişimleri, burada kurulan işletmeleri ve daha da geliştireceğiz. Onların önünü açacağımız yeni yeni işlere imza atacağız. Ben bu manada yeni bir müjdeyi de buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Başkanımız da söyledi. Yakın zamanda biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak şehirlerimizin rekabetçiliklerini arttıracakları alanlarda onları daha fazla desteklemek için Üreten Şehirler Programı ismiyle bir program başlattık. Bu kapsamda Kuyumcular Odamızın ajansımıza yaptığı altın geri kazanım tesisi proje başvurusunu da biz bakanlık olarak destekleme kararı aldık. İnşallah bu tesisimizi de yıl sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz. Burada başkanımızla hızlı hareket etmemiz lazım. Böylece Kahramanmaraş'taki altın mücevher üretim ekosistemine bir yeniliği daha kazandırmış olacağız. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, biz ülkemizin hedeflerini dikkate alarak Kahramanmaraş'ta üretim ve istihdam sağlayacak yenilikçi yatırımları şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Oluşturduğumuz altyapılarla, sunduğumuz teşviklerle, geliştirdiğimiz nitelikli insan kaynağıyla bu şehri katma değerli sanayiyle buluşturmaya devam edeceğiz. Edeler bizim yanımızda durduğu müddetçe evelallah bu şehrin üstesinden gelemeyeceği hiçbir engel, başaramayacağı hiçbir proje yok. Bu manada biz Kahramanmaraş'ımıza çok güveniyoruz. İşte ıslah O S B'lerle ilgili yıllardır konuştuğumuz bir konu vardı. Burada sayın vekillerimizin de inisiyatif almasıyla birlikte bu sorunu artık geride bıraktık. Artık ıslah O S B'leri bir araya getirerek şehrimizin önemli bir problemi olan arıtma konusunda çok ciddi bir yatırımı başlatacağız. Yıllardır konuştuğumuz arıtma problemini de inşallah bu şehirde çözmüş olacağız. Tabii Büyükelçimiz bahsetti. Özellikle Avrupa Birliği'nden gelen çok önemli kaynaklar var. Bu şehrin altyapısına harcanmayı bekleyen kaynaklar var. Bu manada Büyükşehir Belediye'miz de şehrin ihtiyaç duyduğu diğer altyapı yatırımlarını hızlı bir şekilde Kahramanmaraş'a kazandıracak. Tabii bu kadar çok proje olunca Büyükelçimizin bu şehre daha fazla gelmesi lazım diye düşünüyorum. Bu manada Kahramanmaraş ülkemizin en misafirperver şehirlerinden bir tanesi. İnşallah Büyükelçimizi burada daha sık ağırlayın.
Biz A B ile daha çok proje yapalım. Bu şehre daha fazla kaynağı kazandıralım. Bu şehri hep birlikte kalkındıralım diyorum. Ve bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını yaptığımız tesislerin şehrimize, bölgemize, ülkemize, ekonomimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Projeyi geliştirip bugüne kadar getiren tüm paydaşlarımıza hassaten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu projede bizleri destekleyen Avrupa Birliği Delegasyonu'na ve Sayın Büyükelçi'ye hassaten şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten Altınşehir Kuyumcu Sanayi Sitesi tüm Türkiye'ye örnek olabilecek bir proje. Başkanımız artık ikincisine ihtiyaç duyuyoruz dedi. Bu da aslında Türkiye'de, Kahramanmaraş'ta ekonominin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor. Biz bakanlık olarak ikinci projede de sizi desteklemeye hazırız. Ama biraz önce hepimiz izledik. Burada koca bir çatı boş duruyor. Bu çatıları boş bırakmamak lazım. Başkanımız da bize söz versin. Altınşehir'in çatısını güneş panelleriyle donatsın. Hem sanayicimize faydası olsun, hem şehrimize faydası olsun. Bu manada tekrar ben katılımlarınızdan ötürü her birinize teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, şeref verdiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi sahnede ağırlamaya devam edeceğiz. İstirham ediyorum azıcık orada e, beklemenizi. Kıymetli protokol mensupları, sizleri sahneye davet etmek istiyorum. Kurdele kesim törenimize geçeceğiz. Gerekli ayarlamalar yapılırken sizleri birazcık bekletiyoruz, özür diliyoruz. Hemen Sayın Bakanım için bir el mikrofonu rica edeceğiz. Mikrofonumuz temin edilirken son hazırlıklar yapılsın.
Evet, saygıdeğer misafirler, değerli basın mensupları, gerçekten Altınşehir projesiyle biz Kahramanmaraş'a değer kattığımıza inanıyoruz. Kahramanmaraşlı cevval girişimciler de Kahramanmaraş'a ve Türkiye'ye değer katıyorlar. İşte onların işlerini kolaylaştıracak Avrupa Birliği ile beraber düzenlediğimiz bu projeyle bu şehre ciddi bir yatırımı daha kazandırdık. Şehrimize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyor, kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.